21. soruda fx fonksiyonu tüm reel sayılarda süreklidir. Buna göre m değeri hangisi olabilir diye sorulmuş. Öncelikle hemen payımızın deltasına baktığımızda b kare yani 36 eksi 4 çarpı 1 çarpı 10 dediğimizde küçüktür 0 olduğunu görüyoruz. Demek ki burada burayı 0 yapan bir kökümüz yokmuş. Hemen paydaya geçtiğimizde bunun tüm reel sayılarda sürekli olabilmesi için demek ki bunun paydasını da eşittir 0 yapan bir değer olmayacaktır. Dolayısıyla kökümüz olmadığı için paydamızın da deltası sıfırdan küçük olmak zorundadır. Hemen buraya da baktığımızda b kare dediğimiz eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi m dersek burası artı 4m olacaktır. Küçüktür 0 dediğimizde 4m küçüktür eksi 4 dersek her tarafı 4 ile de sadeleştirelim. Buradan m küçüktür eksi 1 olarak gelmiş olur. Hangisi olabilir dediğine göre eksi 1'den küçük olan tek şıkkımız E şıkkında gelmiş olur. 22. soruda AN n pozitif tam sayısının pozitif bölenlerinin oluşturduğu küme, A10'un kümesi, A15'in kümesi bize verilmiş. Şimdi bize 120'nin ve 80'in kesişimindeki eleman sayısını sorduğuna göre öncelikle 120'nin ve 80'in ortak böleni olacaktır. Hemen ortak olan 10 çarpanını alırsak bunlar gitti. Şimdi tekrar 4 çarpanımıza ortak, burayı 4'e böldüğümüzde 2 ve 3. Bundan sonra ortak bir çarpanımız gelmeyecek. Yani bu ikisinin kesişimindeki bölenler 40'ın bölenleri olmak zorunda. Bize eleman sayısını sorduğuna göre bunları tek tek bulmak yerine hemen pozitif bölen sayısını bulmak için bunu asal sayıların kuvveti şeklinde yazarsak üstünü 1 arttırdığımızda buradan 4 tane, üstünü 1 arttırdığımızda 2 tane de buradan çarpan geldiği için ikisinin çarpımından 8 tane bölenimiz vardır diyebiliriz. 23. soruda bize bir fonksiyon verilmiş ve f türev 3 değeri nedir diye sorulmuş. Öncelikle bu fonksiyonun içi ile dışı arasındaki x'li ifadelerde hemen bir bağlantı kurmaya çalışırsak burada içeride gördüğümüz 1 artı kök x'in karesini aldığımız zaman birincinin karesi 1 artı çarpımlarının 2 katı 2 kök x artı ikincinin karesinden de x gelmiş olacaktır. Şimdi bu ikisini elde ettik fakat biz burada 4 olmasını istiyoruz. Demek ki bunun kare açılımından 1 geldiğine göre bu ifadeyi 3 eklediğimizde üstteki ifadeyi bu şekilde yazabilmiş oluruz. Yani bu fonksiyon aslında içeride aldığı değerin karesini alıp bir de buna 3 ekliyormuş. Dolayısıyla x kare artı 3'e eşittir diyelim. Hemen türev sorduğuna göre iki tarafın artık türevini alırsak 2x yerine de x yerine de 3 koyduğumuzda cevabımız B şıkkında gelmiş oldu. 24. soruda fx fonksiyonuna üzerindeki 1'i 2 noktasından demiş. Yani bu nokta bunun üzerinde olduğuna göre f1 eşittir 2'dir diyelim ve hemen x gördüğümüz yere 1 koyarsak a artı b eşittir 2'dir yazalım.
Çizilen teğet y eksenini 0'a 5'te kesiyor. Şimdi bu noktada çizilen bir teğet var ve bunun üzerinde 0'a 5 noktası olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda bu noktada 1'e 2 noktasıydı. Hemen buna çizilen teğetin eğimine m teğet eşittir f türev x gördüğümüz yere 1 koyarsak f türev 1'e eşittir diyebiliriz. Hemen o zaman bu fonksiyonun türevini alalım. F türev x eşittir 2ax artı b. X gördüğümüz yere 1 koyduğumuzda bu teğetin eğimi eşittir 2a artı b'dir diyebiliriz. Aynı zamanda bunun eğimi üzerinde 2 nokta olduğu için hemen bu iki noktadan eğime geçersek y'ler farkı 2 eksi 5'ten eksi 3 bölü x'ler farkı 1 eksi 0'dan 1 olarak gelecektir. Dolayısıyla bu teğetin eğimi eşittir eksi 3'tür diyebiliriz. Hemen bunu da altına yazarsak 2a artı b eşittir eksi 3 dediğimizde buradan bize b değerini soruyordu. Eksi ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda buradan b'ler gidecek. Yani a eşittir eksi 5 gelecektir. A gördüğümüz yere de eksi 5 koyarsak hemen b'yi yalnız bırakalım. B değerini de eşittir 7 olarak bulmuş oluruz. 25. soruda bir yamuk ve 8, 8, 8 olarak verilmiş. Bu yamuğun alanının en büyük olabilmesi için x kaç olmalıdır diye sorulmuş. Şimdi hemen elimizde ikizkenar bir yamuk var. Buradan diklerimizi indirirsek buranın 8 olduğunu biliyoruz ve bu ikisi birbirine eşit olacaktır. A A'dır diyelim. Bize x'i sorduğuna göre hemen x eşittir 8 artı 2a dersek burada amacımız a'yı bulmak olmalı. Hemen buradaki yüksekliğe de Pisagor yaparsak kök içinde hipotenüsün karesi yani 64 eksi a kare dediğimizde şimdi yamuğun alanı alt taban yani 8 artı 2a artı üst tabanımız 8 yani 16 artı 2a üst ve alt taban toplamı çarpı yüksekliğin de kök içinde 64 eksi a kare olduğunu biliyoruz. Bölü 2'dir diyebiliriz. Hemen bu ikileri şurasıyla sadeleştirirsek 8 artı a çarpı kök içinde 64 eksi a kare bizim alanımıza eşit olacaktır. Şimdi bu alanın en büyük olmasını istiyor. Hemen o zaman buradan türevimizi alırsak çarpımın türevinden birincinin türevi 1 çarpı ikinci aynı kaldı diyelim. Artı birinci aynı kaldı yani 8 artı a çarpı ikincinin türevini aldığımızda 1 bölü 2 kökün içi aynı kaldı. Çıktık yukarıya, içinin türevini aldığımızda buradan da eksi 2a gelecektir. Hemen ikileri sadeleştirelim ve payda eşitlersek buradan 64 eksi a kare, bu a'yı da içeriye dağıttığımızda 8a artı a kare olacaktır. Önünde eksi olduğu için eksi 8a eksi a kare bölü paydadaki değerimizi tekrar yazdığımızda bunun maksimum olabilmesi için bunun sıfıra eşit olması gerekir. Payımız sıfır olmalıdır diyebiliriz. Hemen hepsini bir araya geçirirsek buradan 2a kare, diğer tarafa attığımızda artı 8a, 64'te diğer tarafa eksi 64 olarak geçecek. Eşittir 0 dersek öncelikle hepsini 2 ile sadeleştirelim. A kare artı 4a eksi 32 eşittir 0 için 8 ve 4 olarak bunu çarpanlarına ayırdığımızda buradan a eşittir eksi 8 ya da a eşittir 4'tür diyebiliriz.
Burası bir uzunluk olduğu için negatif olamaz. Dolayısıyla a eşittir 4 olmak zorunda. Şimdi soru bize 8 artı 2a'yı soruyordu. Hemen a gördüğümüz yere 4 koyarsak 8 artı 8'den cevabımız 16 olarak gelmiş olur. 26. soruda reel sayılarda tanımlı ve sürekli f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri daima doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle birinci öncülde f-2 ile f-1'i kıyaslanmamız istenmiş. Hemen biz bunların içlerini kıyaslarsak eksi 1 eksi 2'den büyüktür. Bunları f'lediğimizde eğer fonksiyonun yönü değişmiyorsa bu aralıkta aslında f fonksiyonunun artan olduğunu söylüyor. Eğer bu aralıkta f fonksiyonu artansa bu da f türevin pozitif olması demek. Hemen eksi 2 ve eksi 1'in bulunduğu aralıkta f'in türevinin resmi verilmişti. Bunun işaretini incelersek burada türevin negatif değer aldığını, dolayısıyla azalan olduğunu görüyoruz. Yani birinci öncülümüz yanlış oldu. İkinciye baktığımızda f fonksiyonu eksi sonsuz eksi 2 aralığında azalandır demiş. Yani bu aralıkta fonksiyonun türevi sıfırdan küçüktür demek. Hemen eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar fonksiyonun türev grafiğine bakarsak burada artı, yani eksi 3'ten küçük değerlerde artı, eksi 3 ile eksi 2 aralığında eksi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla tamamen negatif olduğunu söyleyemeyiz. Pozitifte negatifte değerler alıyor. Yani ikinci öncülümüz de yanlış oldu. 3'e baktığımızda eksi 2 3 aralığında artandır diyor f türev fonksiyonu için. Dolayısıyla bu aralıkta f türevin artanlığından bahsetmesi demek. Üçüncü öncülü şuraya yazalım. Bunun tekrar türevini aldığımızda, yani ikinci türevi aldığımızda bunun pozitif olması demek. Hemen eksi 2 ile eksi 3'ün aralığına bakarsak buradan ikinci türeve geçebilmek için buradaki teğet eğimlerine baktığımızda her zaman sağa yatık olduğunu, dolayısıyla ikinci türevin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Yani üçüncü öncülümüz doğru oldu. 4'e bakalım. Fx fonksiyonunun x eşittir eksi 3'te yerel maksimum vardır diyor. Bu f türev eksi 3 eşittir 0'dır. Maksimum olması için artıyorken azalmaya, dolayısıyla türevin artıdan eksiye geçmesi gerekir. Hemen eksi 3'e bakarsak f türev burada 0'dır ve artıdan eksiye geçtiği için burada fonksiyonumuz maksimum değer alır diyebiliriz. Yani dördüncü öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız D şıkkında gelmiş oldu. 27. soruda y eşittir 3 kök x ile y eşittir mx doğrusunun grafiği verilmiş ve y eşittir mx taralı bölgeyi eşit iki alana ayırdığına göre m değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle hemen sarı bölgenin alanı bulabilmek için burada bir üçgenimsi alan elde edelim. Buranın 4, yani buranın 4 olduğunu biliyoruz. Hemen x gördüğümüz yere 4 koyarsak buradan 3 çarpı kök 4 yani 2'den Y'si yani ordinatı da 6 olarak gelmiş oldu. Şimdi buradaki üçgenimsi alan bu ikisinin çarpımının 3'te 1'idir. Yani 8'dir dersek demek ki buradaki alanda bunun iki katından 16 olacaktır. Ve y eşittir mx bunu eşit alanlı iki bölgeye ayırdığına göre buralara da 8 ve 8 diyebiliriz. Şimdi buradaki üçgenin alanının 8 olduğunu biliyoruz. X'e 4 koyduğumuz zaman buradaki yükseklikte 4m'dir. Dolayısıyla dik kenarların çarpımının yarısı yani 4 çarpı 4m bölü 2 eşittir 8'dir dersek hemen sadeleştirmelerimizi yaparsak 8m eşittir 8'den m değerini 1 olarak bulmuş oluruz. 28. soruda bize fx fonksiyonunun 4'e n noktasındaki teğetinin eğimi nedir diye sorulmuş. Hemen f türev 4'ün kaç olduğunu soruyor diyelim. Şimdi buradaki integrali hesaplayamadığımız için bu integralden kurtulmaya çalışacağız. Yani her iki tarafın türevini alacağız. Bunu yapmadan önce buradaki x'i diğer tarafa bölüm olarak gönderip burayı düzenlersek tekrar integral fx artı x çarpı dx eşittir. Hepsini x'e sadeleştirdiğimizde burası 2x kare eksi 6x artı 5 olacaktır. Şimdi buradaki integrali hesaplayamadığımız için artık her iki tarafın türevini alalım. Buradaki türev integrali götürecek ve fx artı x ifadesi eşittir. Sağında türevini alırsak 4x eksi 6'ya eşit olacaktır. Şimdi x'i de diğer tarafa eksi olarak atarsak buradan fx eşittir 3x eksi 6 olacaktır. Her iki tarafın türevini aldığımızda artık f türev x eşittir 3 olduğuna göre x gördüğümüz yere 4 koyarsak f türev 4'ün de 3 olarak geldiğini bulmuş olduk. 29. soruda bize hx'in grafiği verilmiş ve fx integral hx'e eşittir. F'in ikinci türevinde k eşittir 0 eşitliğini sağlayan k değerlerinin toplamı nedir diye sorulmuş. Hemen ikinci türeve geçebilmek için öncelikle birinci türevimizi alırsak buradan f türev x eşittir türev integrali götürecek ve hx'e eşit olacaktır. Şimdi tekrar her iki tarafın türevini aldığımızda buradan f'in ikinci türevinde x eşittir h türev x olarak gelecek. Şimdi x gördüğümüz yere k koyduğumuzda bize bunu 0 yapan değerleri istiyor. Dolayısıyla h türevin 0 olan yerleri bizim için gerekli. Şimdi hx'in grafiği verilmişti. O zaman burada h türev için teğetlerimizi çektiğimizde 0 olan yerler x'e paralel olduğu yerlerdir. Dolayısıyla buradan k değerlerimiz 2 ve 5 olarak gelir. Hemen bu ikisini topladığımızda cevabımız da B şıkkında gelmiş olur. 30. soruda bize fx fonksiyonu grafiği verilmiş ve taralı bölgenin alanı 4 olarak verilmiş. Bu integral eşittir 0 olduğuna göre f1'in değeri nedir diye sorulmuş. Hemen integral oynatma listesinde de bulabileceğiniz t yöntemiyle benim adını koyduğum aslında tabular yöntemi, kısmi integrasyondaki pratik yöntem. Ben buna t'yi almak diyorum. Hesaplarsak buradaki integrali bilmeyenler ya da bu videoda görenler integral oynatma listesinde bununla ilgili soru çözümlerini Bulabilirler. Hemen buraya da f türev x dedik. Artık türevimiz sıfıra gidene kadar türevimi alıyorum. 1 ve 0 dedim. İntegralimi aldım. Fx tekrar integralimi aldığımda integral fx çarpı dx'e ulaşmış olduk. Şimdi buradan hemen artı eksi artımızı koyduk ve çapraz çapraz çarptığımızda buradaki integralimiz x artı 1 çarpı fx eksi integral fx dx olarak gelmiş oldu. Şimdi bizden 0'dan 1'e kadar istiyordu. Hemen burada çubuğumuzu koyalım, 1 ve 0 diyelim. Burada integrali almadığımız için burada ise integralimizin sınırlarına 0 ve 1 demiş olalım. Şimdi burada 1 koyduğumuz zaman burası 2 çarpı f1 olacaktır. Eksi 0 koyduğumuzda ise 1 çarpı f0'a ulaşmış oluruz. Hemen bunu parantez içine alalım. 0'dan 1'e kadar fx dx bu eğrinin altında 0 ile 1 arasında kalan bölgenin alanı olduğuna göre bu da zaten bize 4 olarak verilmişti. F0 değerine bakarsak buranın da 6 olduğunu görüyoruz. Yani 2F1 buradan eksi 6 yanında da eksi 4 vardı. Eksi 10 eşittir 0'dır dersek 2F1 eşittir 10 yani F1 eşittir 5 olarak gelmiş olur. Yani cevabımız B seçeneği.